Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Orta kalınlıkta bebek yünü kullanacağım. üç numarada şiş tercih ettim. Modelimin ilmek sayısı dokuz, dokuz katları, sonra da üç tane ilmek atalım ve dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. İlmeklerimi attım. İki model anlatımı yapacağım ve modeli tersinden kuracağız. Lastiği ördükten sonra modeli arka taraftan kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir tane ilmeğimi ters ördüm. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ilmeğimi düz ördüm. Baştaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters ördüm. sekiz ilmek düz ördüm. Tekrar burası bir model. Bir ilmek ters ördüm. sekiz ilmek düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir ilmek ters ördüm ve kenar ilmeğim. Modelimin ön sırasındayım. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane artırıyorum. Bu iki ilmeğimi ikisinde bir kesiyorum sola doğru. İki ilmek ters, bir, iki. İki ilmek ters kes ördüm. İki ters ördüm. Bu iki ilmeğimi de iç kısmından girerek sağa doğru kesiyorum. Bir tane artırıyorum. Ters örüyorum. Bakın burası bir model. Tekrar yapalım. Bir ilmek düz. Bir ilmek ters. Şöyle ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Bir tane artırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini de sola doğru kestim. İki ilmek ters ördüm. Bu iki ilmeğimi de iç kısmından girip sağa doğru kesiyorum.
Bir artırıyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum ve kenar ilmeği. Modelimin üçüncü sırası ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, bir düz. Burada doladığım, arttırdığım ilmeği ters örüyorum. iki ters, bir, iki düz, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz, iki ters, iki düz, iki ters. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğim. Modelimin beşinci sırası ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz ördüm. Bir tane artırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini de bakın önde düz ilmek, arkada ters ilmek var. Bunların ikisini sola doğru kestim. Burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Sizin bu şekilde ise değiştirmenize gerek yok. İç kısmından girip sağa doğru kestim. Bir artırdım. Bir düz, bir ters, bir düz. Burası bir modeli tamamladık. Tekrar ters ördüm, düz, düz ördüm. Bir artırdım. Bu iki ilmeğimin ikisini sola doğru kestim. Burada ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından girip sağ doğru tarafa doğru kesme işlemi yaptım. Artırdım. Düz, ters, düz ve kenar ilmeği. Şimdi modelimizin son sırasındayım. Tersindeyim. Bir ters, bir düz, altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir düz, bir ters, bir düz, altı ters, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz.
Şimdi modelimizi bir kere kurduk. Şimdi bir kere daha modeli kuracağım. Model ön yüzden devam edecek. Bir seferine tersinden kuracağız lastikten sonra. Sonra ikinci modelimizi önden devam edeceğiz kurmaya. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir artırıyorum. Bakın tersten sonra bir artırıyorum. İkisini beraber kestim. iki ilmek ters, bir, iki. iki ilmek ters ördüm. Şöyle ilmeklerimin yönünü değiştirip iç kısmından girip sağa doğru kestim. Bir artırdım, bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar artırdım. İkisini sola doğru kestim. Ortadaki iki tane ilmeğimi ters örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirip iç kısmından sağa doğru kesme işlemi yaptım. Bir artırdım, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğim. Modelimin arka sırasına geçtim. Bir ters, bir düz, bir, iki ters, iki düz, iki ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu doladığımız, yani artırdığımız ilmeklerimizi ters örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örerek tamamlıyoruz. Devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir artırdım. İkisini sola doğru kestim. Şimdi ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından sağa doğru kesme işlemi yaptım. Bir artırdım. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar bir ters, bir düz. Artırma işlemi yaptım. İkisini sola doğru kestim.
İç kısmından girdim. Sağa doğru kestim. Bir artırdım. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeği. İkinci modelimizin son sırasını örüyorum ve modelimizi tamamlamış oluyoruz. Ters, düz, altı ters, bir düz, bir ters, bir düz, altı ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Bakın bu şekilde iki desenimizi tamamlamış oldum. Şimdi modelimi ilerlemiş bitmiş halini göstermek istiyorum sizlere. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın çok güzel bir model. İster bebek örgülerinizde ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben şöyle rengim, rengini farklı pembeyle de ördüm modelimin. Buna kenar çalışmadım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Altına farklı bir lastik yaptım. Buna da kenar patı yaptım. Bakın kenar patı yaptım model daha güzel modeli gösterdi. Kız bebekler için de oldukça güzel yakışacak bir model. Arkası da bu şekilde. Yakadan başlamalı yeleklerinizde duran şekli. İster bebek örgülerinizde, ister yetişkin örgülerinizde rahatlıkla bu modeli çalışabilirsiniz. Hangi renge daha güzel yakışmış bana yorum kısmından yazarsanız sevinirim. Farklı örgü videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.